Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımızı sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, tutun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda.
Canı cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüdda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman nefs ile bin secde eder varsa taşım, her ceyhandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırık ruhi devlet gibi yerden aşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır, hür yaşamış, bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.